Ebe ebe nerede? Su doldurur derede. Dere boyu çalılık, derede olur balık. Şu ebe de ne alık? Oltamı attım, balığı tuttum. Balık suya dalamaz, ebe beni bulamaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu kim dedi? Diyen dedi 17. Yağlı böreği kim yedi? Ebe ebe nerede? Su doldurur derede. Dere boyu çalılık, derede olur balık. Şu ebe de ne alık? Oltamı attım, balığı tuttum. Balık suya dalamaz, ebe beni bulamaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu kim dedi? Diyen dedi 17. Yağlı böreği kim yedi? Ebe ebe nerede? Su doldurur derede. Dere boyu çalılık, derede olur balık. Şu ebe de ne alık? Oltamı attım, balığı tuttum. Balık suya dalamaz, ebe beni bulamaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu kim dedi? Diyen dedi 17. Yağlı böreği kim yedi? Ebe ebe nerede? Su doldurur derede. Dere boyu çalılık, derede olur balık. Şu ebe de ne alık? Oltamı attım, balığı tuttum. Balık suya dalamaz, ebe beni bulamaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu kim dedi? Diyen dedi 17. Yağlı böreği kim yedi? Ebe ebe nerede? Su doldurur derede. Dere boyu çalılık, derede olur balık. Şu ebe de ne alık? Oltamı attım, balığı tuttum. Balık suya dalamaz, ebe beni bulamaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu kim dedi? Diyen dedi 17. Yağlı böreği kim yedi?